Kur'an-ı Kerim'de müblisun cümlesi vardır. İblisten gelir. İblisleşenler, müblis. Yani Allah'ın rahmetinden ümit kesmişlere denir. İblisin yani cinlerden birisinin secde etmemesi ve rahmetten ümit kesmesiyle lakabı İblis oluyor. Şimdi Zuhruf suresinin 74 ve 75. ayetinde İnnel mücrimine fi azabi cehenneme halidun, mücrimler, günahkarlar cehennem azabında daimidirler. La yufettaru anhum, yani onlara böyle bir nefes alma yok, bir futur, bir ferahlama, bir kaldırılma yok. Ve hum fihi mublisun. Çünkü onlar bundan ümit kesmişlerdi. Allah'ın rahmetini ümit kesmişlerdi. Onun cezasını çekiyorlar şeklinde müblisun Allah'ın rahmetinden ümit kesmişlere deniyor. İblis de bu cümleden meydana geliyor. O da Allah'ın rahmetinden ümit kesmiş cinlerden birisidir. Ama sonra görevlendirilmiştir artık, kendisi mühlet istemiştir. En'am suresi 44. ayeti kerimesinde فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ. Şimdi kendilerine anlatılan ahiret gerçeklerini unuttular. Fetahna aleyhim ebvâbe kulli şey. Her türlü nimeti verdik onlara. Hatta izâ ferhu bimâ utu. Bu dünyalık şeyleriyle sonsuz bir ferah içindeyken ahaznâhum bagteten, aniden aldık onları, yakaladık. Ve hum, evet, feizâhum mublisun. Ve hum değil, feizâhum mublisun. Onlar bu konuda iblisleşmişlerdi. Yani tamamen böyle bir şeyden ümit kesmişlerdi. Hiç beklemiyorlardı. Bagteten, ansızın yakalayıp aldık onları diyor.